Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere benim artık böyle bir seriye doğru giden bir e, video serüvenim var. Nasıl? Şöyle. E, ben bu tarz videolar zaman zaman hep yapıyorum zaten. E, diyorum ki bu sunucuda bedava oyun oynayabilirsiniz. Belirli dönemlerde bu hediyeleri yolladığı için ben de kanalımda hani belirli dönemlerde bunun videosunu çekiyorum. Acaba oyun bize bedava neler sağlıyor? Nasıl oynayabiliriz? Ne kadar mümkün bedava Wolfteam oynamak? E, onu gösteriyorum ki <clears throat> zaten şimdi bakacağız, hediye kutusuna göreceğiz. Yine Arap sunucusu güzel jestler yapmıştır diye düşünüyorum. Çünkü bu her zaman böyle olmuştur. E, sürekli değil fakat iki üç ayda bir hani bayağı dolu dolu eşyalar veriyor size. Ve bu da nereden baksanız hani verdiği hediyeler zaten en kötü bir buçuk ay falan götürüyor sizi. E, öyle olunca hani pek de para yatırmaya ihtiyacınız kalmıyor. Yani tabii ki de ekstra özellikler için para yatırmak zorundasınız. Çünkü Wolfteam oynuyoruz ama genel itibariyle hani Türk serverına nazaran verdiği hediyeler falan daha kullanışlı, daha oynanabilir ve nispeten daha az pay to win içerikler oluyor. Herkesin eşit şekilde, şekilde oynayabildiği tarzda oluyor. Bunu bir dengesine oturtmuşlar. Yani T R gibi saldım çayıra, karman çorman bir halde değil yani. Şimdi bakacağız, hediye kutusuna gireceğiz. Bakalım neler sağlamış bize.
One heart more.
Evet, şimdi güçlü kullanıcı var. Kaç gün vermiş? on beş gün. Bakın on beş günlük güçlü kullanıcıya bedava bedava. on beş gün sizi eğlendirebilecek seviyede. Daha ne olsun abi? T R'de bunu bulabiliyor musunuz? T R'de adam günahını vermiyor amına koyayım. Daha bir de ekstra para istiyor. Güçlü kullanıcıya o kadar komik fiyata koymuşlar ki dükkanda. Türk serverında ben gözlerime inanamıyorum yani bu fiyata bunu nasıl koyabiliyorsunuz diye. E, kutu olmasın, kutudan çıkmasın var ya. Ayva yedik ya. T R serverında güçlü kullanıcı kullanamayız zaten asla. Bir de burada onun kankisi diyebileceğimiz turuncu adamımız var, on beş gün. Alıyoruz abi. Kesinlikle mükemmel. Evet. Oy. Elverici'nin yeni bir skin'i çıkmış. Pumpkin diye. İlk defa görüyorum. Biliyorsunuz ki en yeni skinler, en yeni eşyalar ilk başta Arap sunucusuna geliyor. Ve seksen altı vuruyor abi. Bu elverici iyidir. Ee, bunun incelemesini mutlaka bir dahaki videomda çekeceğim. Hatta şöyle yapalım ya. Şimdi hediye kutusunu gösteriyorum ya. Bir de oyuna gireyim bakalım nasıl olacak değil mi? Aynen aynen. Öyle yapalım. Ya bilmiyorum, bakacağız. Şimdi bir hediyeleri göstereyim önce. Çünkü iki sayfa hediye var burada. <clears throat> E, mızrak ejder diyebileceğim bir bıçak yirmi gün. Çok güzel abi. yirmi gün. Ya mızrak yirmi gün ya.
Vallahi mı lan?
iki bin yirmi dört Weapon Box. Yani bu iki bin yirmi dört silah kutusu muhtemelen yeni skinler, daha böyle kullanışlı diyebileceğim silahlar çıkıyor. Ve ben bu kutuyu ilk defa görüyorum. Muhtemelen bu yıla özel. Yani yılbaşı yaklaşıyor ya artık. Gayet güzel duruyor. Bunları bir dahaki videomuzda açacağız. Kutu açma videosu yaptığım zaman bunları açacağız abi. Zaten daha burada kutular var. Telaffuzunu bilmediğim bir dövme seti var burada. Mavi, burada kurt işareti var.
Ee, bu kelime nedir bilmiyorum abi. Bilen varsa yorumlara yazsın. Güçlü müdür ondan da emin değilim. yüzde kırk üç, yani kurtçular bilecektir bunu. yüzde kırk üç kabul edilebilir bir değer mi? Bunu da yoruma yazarsanız iyi olur. Ben kurt oynamadığım için pek fazla bilmiyorum. Fakat on beş günlük dövme e, muhtemelen güçlüdür diye düşünüyorum. Çünkü hani diğer yolda hediyelere baktığınız zaman e, onların gücü de aşikar. Gördüğünüz üzere. E, muhtemelen hani eşitlemişlerdir diye düşünüyorum. O yüzden güzel abi. Burada <clears throat> aylık insancıl kutumuz var. on tane her zaman gibi bu jestleri hep yapıyor zaten. E, sık sık bu kutulardan yolluyor. E, bu da aynı şekilde kurt için olandan var. Bunları sık sık zaten aldığımız için direkt hızlı geçiyorum abi. Daha çok yeni eşyalara oda-, odaklanmak istiyorum. Ve Azap oyunun en güçlü karakteri abi. Arap sunucusunda en güçlü karakter şu anda Azap. Bunu da aldık. Günlerini görüyorsunuz değil mi? Bak yirmi gün abi. Bir ay boyunca bedava para yatırmadan oynayabileceksiniz abi. Ufaktan para yatırırsanız bu süreyi bir buçuk aya iki aya çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum ben. Tabi Ezel ve Azap hangi kutulardan çıkıyor veya da nasıl elde ediliyor bunu bilmiyorum tabii ki. Ama yani şu anda kafamız rahat. Bu mavi ay pençesi miydi? Bu Türk, Türk serverında böyle bir şeydi galiba. Öyle hatırlıyorum ama güçlü bir pençe. Muhtemelen bu da. E, kurt oynamıyorum, pek ilgilenmiyorum o yüzden. Yine de bilenler varsa beni aydınlatabilir. E, Arslan mı? Legend Arslan. La bu şey değil miydi? Türk serverında Katrina Skin değil miydi bu? Burada Arslan diye geçiyor. Bakın abi. <laughs> E, Türk serverında saçma sapan klan isimleri kullanırken adam bak buraya Türkçe karakterli, Türkçe kelimeli bir isim kullanmış, tercih etmiş ya. Ya yabancı server bu, düşün. Türk serverda bile böyle bir silah yok. Silah var da isimlendirme yok. Katrimatem, Just Application. Abi bana ne el alemin klanından kardeşim ya. Bak fıstık gibi buraya adam isimlendirme yapmış. Sen de aynı isimde kullansana bunu Türk server'a. Tuhaflıklarını say say bitmez zaten Türk server'ın da. Güzel abi, Legend'ımız da var, tertemiz. Ee, burada Magnum O G skinimiz var, yedi günlük. Tertemiz. Niye yedi gün? Ah be, biraz üzdü. Bu da bir on beş gün en azından olsaydı on numara olurdu diye düşünüyorum ama yapacak bir şey yok abi. Böyle oldu artık. Ee, Long Claw Pumpkin. Yeni skinin Long Claw. Ben bu silahı hiç kullanmadım bu arada. Ee, kullanan varsa yorumlara yazsın. Memnun musunuz? Nasıl? Ee, ben pek bu tarz ağır silahlar tercih etmiyorum. Hani ya, oynayış meselesi, tarz meselesi bu daha çok. Ama illaki tercih edeniniz vardır. Yani kullandık abi. Eyvallah. Burada bir taklamız var. Tabi bu özel takla. Yeni seri takla. Ee, daha farklı özellikleri de var diğerlerine göre. Ee, bunu biliyoruz zaten Türk serverından da. Bunu da aldık. Ya kurt, ya kurt da insan da full artı full şu anda arkadaş. Adam her şeyi vermiş. <laughs> Daha bir de burada <laughs> G P kuponu yollamış. G P kullanmıyorum bu arada. Hani doğal olmasını istiyorum rütbe sisteminin. O yüzden böyle altında kaldı, bayağı bir çakıldık.
Ee, Character Card Box, bu kar-, karakter kart olayını hala bilmiyorum abi. O yüzden bunu es geçeceğim ben. Bilgim yok çünkü. Yani şunun hakkında bilgilendirici video çekerseniz e, yararlanabilirim ben de. Diğer Wolfteam içerik üreticilerinden bahsediyorum. Mantığı neymiş, nasıl çalışıyor, neler yapmak gerekiyor. Beni aydınlatırsanız sevinirim abi. Burada Return Character Box, bu her zaman gibi e, bunu sık sık veriyor zaten. Her zaman gibi abi dolu dolu bir envantere sahibiz. Şimdi hediyelerimizi kullandık. Öncelikle karakterlerimizi bir aradan çıkartayım. yirmi günlük ezel ve azap, en büyük, en güçlü karakterlerimizi kullandık. E, standartta evet bu meşhur silahımızı seksen altı vuruyor ve abi dışarıdan güzel gözükmüyor mu? Bir tuhaf güzel olmuş lan. Yılbaşı özel skin'i galiba. Baksanıza şey var. Ne deniyor bu da? Bal kabağı mıydı? Öyle bir şey var. Korkutucu bal kabağı. <laughs> Nasıl deniyor bilmiyorum da bunu biliyorsunuz siz zaten. Ee, yani yılbaşını daha çok Cadılar Bayramı'nı temsil ediyor diyeyim ben. Öyle. <clears throat> Tamam. Onu kullandık. Ee, ben bir de ikinci silah olarak da bunu kullanmak istiyorum. Full artı full teçhizat, teçhizat,
Değer, ne kim, kimse, kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin ne.
teçhizat açısından. E, slotumuz yok maalesef. Bir türlü alamadım. Pahalı. Pahalı abi. E, umarım bir gün nasip olur yani bana da. Spear'ımızı kullandık. Grenade yok. Geçtik. Şuna da arslan. Bakın tertemiz. Adam arslan ya. Türkçe kelime kullanmış ya. Ben, ben kullanmadan edemem yani. Kullanmam lazım. Yine de Magnum'umuzu, ben Magnum bu arada sevmiyorum ama sırf oyun yolladığı için hani gelen hediyelerle ne kadar faydalanabiliyor bunu göstermek için kullanacağım. <clears throat> Spear'ımızı da kullandık şöyle. Buraya da hadi Long Claw. Hiç kullanmadım. Kullanmayı deneyeceğim. Ee, bendeki kolsuzluk malum abi, biliyorsunuz. Ben pek becerebileceğimi sanmıyorum bu silahı ama bakacağız abi. Başka ekstra bir şey yok zaten. Ee, dövme bak, efsane kurt dövme seti olsa daha güzeldi. İnsana da etki ederdi. E, bunlar insana etki ediyor mu? Bir, yine de bir, ha kurt da kullanalım bu arada. Güç slotum vardı. Pençemi kullanayım. E, Gold'umuzu kullandık. Steam Pack, bunda Gold'u kullandık. E, kurt bakışı yok. Taklamızı kullandık. Olduğu kadar, olmadığı kadar abi. Şimdi hemen bir oda bulup geleceğim ben. Evet, geçtik oyuna. Abi lütfen bak, seviyeli bir oyun olsun. Anamızdan emdiğimiz süt burnumuzdan gelmesin. Yine bu boktan Felipe Kalesi'ne kaldık. Biliyorsunuz ki Arap sunucusunun vazgeçilmez kaidesi Felipe Kalesi. Daha doğrusu map diyeyim de kaide diyeyim, anlayın siz işte. Ee, silah... Oğlum çok sekiyor mu, bana mı öyle geliyor? Tam emin olamadım abi. Bir girmek istiyorum işin içine. Ses vermeyelim. Öyle bir oyunda ses kasmak enteresan. Gördü zaten. Oo, acayip tepiyor abi. Çok tepiyor lan.
E, ben ben olaya giremedim yalnız. Tam böyle atmosfere giremedim ama o da güzel gibi duruyor abi. Ya arkadan gelmiş, sıkıntı yok. E, güzel bir oyun çıkacak gibi duruyor şu an. Ya şu Magnum'un yapısını ben bir ben mi sevmiyorum? His. Ya şuna baksanıza ya. Bu hissiyat sıfır abi bu silahta. Bak çekiş bile çok kötü. Elvericinin çekişine bak, bir de bunun çekişine bak. Neyse, konumuz Magnum değil. Ee, şunu söyleyeyim silah hakkında. İlk mermi gidişatı abi kötü. Sıktığınız anda tır, böyle bir anda keleş gibi aynı. Baksanıza eğimi alamıyorum. Bak orada eğim alabilseydim iki tanesini almıştım çoktan. Çok kötü tepiyor yani. Acayip sekiyor. Base'e bastık. Çok kötü oldu. Hep siz mi arkacılık yapacaksınız daha? Lan tek atmadı. Tek atmadı. Nasıl atmadı? Öldük zaten. Ah be, mermi bitmiş zaten. Biraz inceleyelim abi. Valorant'taki gibi şöyle sağına sola bakabilsek keşke ama öyle bir özellik yok. Yapısına bakalım abi şöyle. E, skin olarak güzel ya, böyle klasikle yılbaşı skininin harmanlanmışı, birbirine uydurulmuş versiyonu gibi. E, görünüş bakımından okey ama stratejik olarak bilemeyeceğim. Evet, çok kötü yakalandık bu arada. Kafa yedi o, kafa yedi, kafa yedi, ölmedi. <clears throat> E, çok tepiyor abi. Acaba benim mouse'da mı sıkıntı var diyeceğim ama yo, yani mouse sabit. Ve Legend'da deneyelim bakalım, dur bir. Hop. Ah, onu görmedim ya. Şimdi de Legend deneyelim abi. Arslan skin deneyelim bakalım nasıl olacak. Bu sekiyor mu bakayım mı? Bu serverda belki farklı olabilir oranlar. Türk serverında sekmiyor. Yani bunun gibi tepmiyor. Abi çok kötü yakalandık ya. Adam nasıl bombalıyor görüyor musunuz? Pst, o niye bende değildi ya? Ah, korktum. Niye bana sıkıyorsun? Hop. Buraya geliyor. Hop. Çok güzeldi bu. Öldü mü? Geldi buraya. Burada, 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 burada. Tamam. Ya hayır. Hop. Ya bu çok hareketli bu adam yalnız ya. Bir tuhaf. Uçacağım şimdi. Bir vurumluk canım kaldı. Dokunulmazlığı vardı. Evet, Legend'la bayağı aralarında fark var abi. Legend daha iyi ya. E, oynanabilir bir silah değil bence. Oğlum bu niye bu kadar hızlı lan? Bir bomba yağdırıyor. Bir... Oo, bu adam iyi saydırdı. <clears throat> Biri bomba yağdırıyor. Diğeri oradan saydırıyor. Anlamadım gitti.
Bak hep aynı yerden. Ya bok gibi map hep aynı yerden çıkılıyor. Hiç başka gidiş yok. Nereye geliyorsun sen? Gel. Buraya geliyor. Lag. Lag uçtu galiba. <laughs> Headshot. Yani arkadaşlar silah bu. Bakın görün. Ee, ne yorum yapacağım şu anda bilmiyorum da. Ama memnun değilim. Tutuşundan falan memnun değilim. Silah tam tutamıyor abi. Tepmeyi tam ayarlayamıyor. Ya bu tabi silahın yapısıyla alakalı bir şey. Ay ay. Ya nasıl sinsi sinsi gelmiş arkamdan, gördünüz mü? Ben nasıl göremedim onu da bilmiyorum açıkçası. Arkamda, yine arkamda galiba. <clears throat> Neyse. O kadar rezalet değiliz en azından. Bakalım şöyle. Belki bir el daha atarız ya. Tam verim alamadım çünkü. Hop. Hop. Ya bir salın ben de biraz daha atayım. Neyse güzeldi ama bu da. <laughs> Şöyle tek tük e, mermili vuruşları seviyorum ya. Bak abi tutmuyor mermi, görüyorsunuz mu? Bak böyle bir sekme şekli yok arkadaş. Hassasiyeti indirsem mi acaba biraz ya? Lan senin bombana sokayım ya. Tövbe estağfurullah. <laughs> Ee, ikimiz de oradan gitmeyelim diyeceğim de bombalar geliyor. Ya şu adamı oraya nasıl geçirdiniz siz kardeşim? Alsanıza şu adamı ya. kırk beş saniyemiz kaldı şurada. Hadi yirmiye tamamlayayım şunu ya. yirmi. Abi double niye girmedi orada? Ya oğlum bomba atıyor her yerden. Adam beşli combo çekmiş ya. Vursanıza şunları. Benim takım bok gibi lan. Ya benim bombayı atmayı sevmiyorum ben. Niye bilmiyorum. Ne zevk alıyorlar şu bomba atmaktan bilmiyorum abi. Çok uçuyor kaçıyor orada. Yok. E, efsane kurt dövmemiz olsaydı biraz daha dayanıklı olabilirdik ama onu vermemiş Arap sunucusu kardeşim. Eyvallah, buna da şükür diyelim. Artık. Yine adamın çıktığı yere bak ya. Mutlaka bir öfkelenme geliyor abi şu oyuna girdiğim zaman. Yani ne kadar absürt şekilde öldüğümü siz görüyorsunuz abi. Ben nasıl sinirlenmeyeyim şimdi? Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Şimdi ben bir oyunda atardım fakat aşırı uzun olmasını istemiyorum videonun. Böyle ayarında hem sizi sıkmayacak hem de aşırı kısa olmayan videolar çekmeyi tercih ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani silah konusunda yorumlarıma gelirsem görünüş bakımından güzel. Güzel tasarlamışlar abi. Yani gerçekten tasarım ekibini burada tebrik ederim. Ama ve lakin gücü de yüksek. Tamam, okey. Kuvvetli bir silah. Hani denk getirdiğiniz anda takır tukur alabiliyorsunuz. Fakat yine hep aynı şeye geliyoruz. Stratejik olarak oynanabilirliği yok silahın abi. Görüyorsunuz. Hani sanki keleş kullanıyormuşum gibi hissettim abi.
E, vuruş hissiyatı var okey ama mermi atış bakımından birebir keleşte kıyaslayabiliriz. Adamın kafasına eğim alıyorum, hayvan gibi yukarı kalkıyor silah. Ya bunu birçok silahta yaşıyorum ben de. Ama bu silahta diğerlerine, diğerlerine nazaran daha fazlaydı. Ya ben böyle hissettim. Az önce Legend'la da oynadım. Arslan Skin diye geçiyor burada. Onunla da oynadım. E, farkı gördünüz. Tak tuk gidiyor abi mesela. Ama e, elverici alıyorsunuz. Pumpkin'i alıyorsunuz. Ki zaten bakın bu sorun benim performansımı çok düşürüyor zaten. Olduğu kadar abi. Maksat sizin eğlenmeniz. Sonuçta zaman geçirmek için buraya geliyorsunuz. on beş yirmi dakikada olsa bana ayırıyorsunuz. Videomu ayırıyorsunuz. E, desteklerinizi iletiyorsunuz. E, bu sayede keyifli dakikalar geçiriyorsunuz. O yüzden teşekkür ederim her şey için diyorum ve bu videoyu kapatıyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşeceğiz. Şimdi kendinize bakın ve hoşçakalın.